Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya Federasyonu Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ülkenin ilk seferberliğini ilan etti. Bu kapsamda Putin, Moskova'nın batıdan gelecek bir nükleer tehditle karşı karşıya kalması durumunda kendisini tüm muazzam cephaneliğinin gücüyle savunacağı konusunda uyardı. Ülkesi A B D'den bile daha fazla nükleer savaş başlığına sahip olan Rus lider, Moskova'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'yı işgalinden bu yana savaşın büyük tırmanışa geçtiğini işaret ediyor. Seferberlik kapsamında üç yüz bin yedek asker orduya çağrıldı. Putin televizyonda Rus halkına hitaben yaptığı konuşmada, ülkemizin toprak bütünlüğü tehdit edilirse, şüphesiz Rusya'yı ve halkımızı korumak için mevcut tüm araçları kullanacağız. Bu bir blöf değil, dedi. Batı'yı, nükleer şantaj yapmakla suçladıktan sonra, birkaç isimsiz, önde gelen, NATO ülkesindeki üst düzey hükümet yetkililerinin Rusya'ya karşı potansiyel olarak nükleer silah kullanmaktan bahsettiğini söyledi. Ek olarak Putin Batı'yı, Ukrayna'nın Rus kontrolündeki Zaporijjya nükleer santralini bombalamasına izin vererek, Kiev'in dünyayı, nükleer felaket riskine atmakla suçladı. Rusya birlikleri tarafından kontrol edilen Ukrayna'nın bazı bölgelerinde önümüzdeki günlerde referandumlar düzenlenecek. Reuters'a göre Putin yapılacak olan referandumları destekleyeceğini açıkladı. bin dokuz yüz altmış iki Küba füze krizinden bu yana Batı ile en kötü yüzleşmeyi tetikleyen savaş, on binlerce kişinin ölümüne sebep oldu ve küresel ekonomiyi çökerten enflasyonist bir dalga gönderdi. Putin, agresif Rus karşıtı politikasında Batı her çizgiyi aştı. Bize nükleer silahlarla şantaj yapmaya çalışanlar, rüzgarın yönlerini değiştirebileceğini bilmelidir İfadelerini kullandı. Rusya'nın nükleer doktrini, kendisine karşı kitle imha silahları kullanılıyorsa veya Rus devletinin konvansiyonel silahlardan kaynaklanan varoluşsal bir tehditle karşı karşıya kalması durumunda bu tür silahların kullanılmasına izin veriyor. Putin ayrıca kısmi seferberlik hakkında bir kararname imzaladığını da söyledi. Rusya'da askere almak yerine profesyonel asker olarak hizmet etmiş herkesi etkileyen seferberlik hemen başlıyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, ülkenin yaklaşık yirmi beş milyonluk geniş rezervlerinden üç yüz bin kişinin çağrılmasını beklediğini söyledi.